İlham, Romalılar suyu sadece bir ihtiyaç değil, medeniyetin ve zenginliğin temeli olarak gördüler. Onlarca kilometre öteden su kemerleriyle taşıdıkları her damla, şehirlerini, tarımlarını ve ekonomilerini zirveye taşıdı. Onların dersi basit. Su, hayatın ve üretimin kaynağıdır. İkinci. Vizyonumuz, Eşen Çayı'ndan zirveye. Biz de bu tarihi dersi alarak, Eşen Çayı'nın hayat veren suyunu bir mühendislik harikasıyla Batı Torosların en yüksek noktasına taşıyoruz. Bu su, zorlu bir zirveye çekilecek ama oradan aşağıya akarken bölge için bir kalkınma şelalesine dönüşecek. Üçüncü, suyun yaratacağı ekonomi ve istihdam. Zirveden kontrollü bir şekilde akıtılacak bu su, daha önce atıl durumda olan toprakları ve ekonomiyi canlandıracak. Balık tesisleri, kaynaktan gelen temiz su ile kurulacak modern tesisler, bölgeye yüksek katma değerli ürün ve yeni bir sektör kazandıracak. Hayvancılık, sulanabilir meralar ve yem bitkileri sayesinde büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliği gelişecek, kaliteli et ve süt üretimi artacak. Tarım arazileri, kuraklık riski azalan tarım arazilerinde modern sulama teknikleriyle verim katlanacak. İstihdam. Bu tesisler, çiftlikler ve tarımsal faaliyetler zinciri, yüzlerce gence ve işsize sürdürülebilir bir gelir kaynağı ve kalıcı bir istihdam sağlayacak. Su olmayan yerde hayat olmaz ilkesiyle hareket ederek, Eşençayı projesiyle Batı Toroslara sadece su değil, zenginlik, üretim ve gelecek getiriyoruz.